Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir yelek örneğinden bahsedeceğim. Örneğimiz için böyle sarı angora simli ip kullandık. 2 numarada tığımız var. Şimdi örneğimiz bu şekilde. Bakın böyle örümcekli, dolgulu bir örgü. Hem kolay hem de zevkli. Alt ucunu ben böyle balık sırtı diyorum. O şekilde ördüm. Sizler nasıl seviyorsanız ister trabzan, isterseniz balık sırtı olarak da yapabilirsiniz. Videolarımızda var. Oyası da çok hoş oldu bakın. Oyası da ayrı bir güzel. Şu şekilde bakın. Şöyle gösterelim. Tabii oyasını bittikten sonra örüyoruz. Önce örneğimizi yelek yapacaksak, etol yapacaksak, şal yapacaksak her hepsine uygun bir örgü. Şu şekilde hemen bugün bir örneğini anlatacağım. Böyle iki tane dolgulu bademli yerini, bir de aradaki örümcekli olan yerinden anlatalım size. Trabzan üzerine başlıyorum. Şöyle trabzanlarımızı zaten şöyle yapıyorduk. Yapacağımız yani genişliğe göre diyelim ki 5 tane trabzan öreceksek 7-8 zincir, 3 tane öreceksek 5-6 zincir falan çekiyorduk. Şimdi başlıyorum bakın hemen. Şöyle dolgularımızı yapalım. 2 zincir hemen batalım yine aynı yere. Sonra bir ikili örümcek. İkili örümcek, arada iki tane trabzan aralıklı. Yine bakın 1 2. Sonra 2'den sonra yine 2 trabzan aralıklı. Hemen 3 tane dolgulu bademlerimizi yapıyoruz. Arada 1 2 zincirim var. Aynı yere yine 3 tane. Diyelim ki burası ön bandı. Hemen yine şu kısmını üçerli yapalım. 2 zincirim var.
Hemen bir zincir çekip şu şekilde batıyorum içine. Hani eliniz sıkı ise iki tane de zincir çekebilirsiniz. İki zincirden sonra yine 3 tane zincir, 3 dolgu. Yine arada iki zincirim var. Yine aynı yere. Tekrar arada hiç zincirim yok. İkinci dolgumu örüyorum. Üçer tane arada ikişer zincirimiz var. 2 3. Şimdi burada ikişerli örümcek örmüştük. Şimdi hemen bir tane tekli örümcek örüyorum ve tam ortasına sık iğneyle tutturuyorum. Sonra ikili örümcek, yine aynı şekilde yine tekli ve trabzanlarıyla tamamlıyorum. Bu sıramı tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Hemen ikinci sırasına geçeceğiz. Her yaşa uygun bir örgü, örümcekli bir örgü. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğim hemen. Bakın şurada dönüşlerde iki zincir çekiyoruz. Önce içine batıyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir. Hemen 3 tane trabzan. Yine 2 tane zincir. 3 trabzan. Sonra yine aynı şekilde bir ikili örümcek örüyorum. Tam ortasına batıyorum. Aynı başladığımız gibi. Şimdi yine bir ikili örümceğimiz var ve hemen karşıya batıyorum. 3 tane trabzan. Arada 2 zincirim var. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Burada iki trabzanlı olan yerimiz, yani badem diyorum, bademlerimiz, dolgularımız. Hiç arada zincirimiz yok. Sadece 2 yani 3 trabzanın arasındaki olan yerde trabzanlarda zincir var.
Yine aynı şekilde üçer tane. Yine iki zincir dönüyorum. Tekrar yine aynı. Ve şimdi tekli örümcek. Burayı batıyorum. Sonra çiftli. Yine karşıya batıyorum. Yine tekli ve tamamlıyorum. Ben tamamlarken siz modelimi izleyin ve sizlerle örmüş olduğumu da hemen göstermek istiyorum. En kolay yelek örneği. Bitimi çok şık duruyor. Bu parça olarak başladık. Bakın değerli izleyicilerim. Şöyle burası ön kısmı. Buradan böyle devam edeceksiniz. Yani şu şekilde bakın. Modelimizde de burası ikili. Buraya kadar ördük. Buradan öte yine aynı şekilde örümcekli ve dolgularımız, örümcekli dolgularımızı yapacağınız modelin büyüklüğüne göre hep aynı şekilde. Yani değişen bir şey yok. Beni izlediğiniz için eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın sevgili değerli izleyicilerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yurt içi yurt dışı herkese sevgiyle ve örgüyle kalın diyorum.